Şimdi şuradan sağ ayaklıları öne geçirebilir mi? Messi, Messi, Messi. Editleri falan da çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Mbappe, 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 Mbappe çok uzaklar. Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni gelen bombacılarla beraber bomba challenge yapıyoruz. Bomba şutlarla kaleyi bulmaya çalışacağız. Ama bomba challenge'ımızı şöyle yapıyoruz. Sol ayaklı bombacılar versus sağ ayaklı bombacılar. Sağ ayaklı bombacılarımız Burak Yılmaz ve Mbappe. Sol ayaklı bombacılarımız Saka ve Messi. Bakalım sol ayaklı bombacılar mı kazanacak bu challenge'ı yoksa sağ ayaklı bombacılar mı kazanacak? Hangisi kaybederse birini siliyoruz.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Şaka şaka. <laughs> Tabii ki silmiyoruz, öyle bir şey olamaz. Her türlü silmek zorunda kalırız öyle olursa. Bu oyunculardan hiçbirisini asla silemem. <laughs> Mümkün değil. Bunlardan hiçbirisini silemem. Sadece görmüş olacağız. Acaba sol ayakta oyuncularımız mı kazanacak challenge'ı, sağ ayakta oyuncularımız mı kazanacak? Ayrıca Burak Yılmaz ve Saka bildiğiniz gibi yeni geldiler. Bakalım bu Burak Yılmaz ve Saka'nın bomba şutları da nasıl? Bunları da gözlemlemiş olacağız. Şimdi maça git diyelim bakalım. Evet, rakibimiz geldi. Arkadaşlar bu arada yorumlarda şimdiden yazın. Sizce sol ayaklılar mı kazanır, sağ ayaklılar mı kazanır bomba challenge'ı? Ee, ben sol ayaklıların kazanacağını düşünüyorum. Messi ve Saka ikilisinin kazanacağını düşünüyorum. Bakalım hangi ekip kazanacak? Siz de tahminlerinizi yoruma yazın bakalım kimler bilecek. Rakip oyundan düştü bu arada, gelmedi, ilerle dedik ama rakip gelmedi hala. Tekrardan rakip geldi, ilerle dedik. İnşallah bu sefer oyuna gireriz. Evet, rakibimiz geldi şimdi. Bakalım rakibin kolektif gücü üç bin yüz otuz dokuz, yine Arap rakip geldi galiba. Yine Arap rakip gibi görünüyor. İsminden anladığım kadarıyla Arap rakip o kadar çok fazla geliyor ki. Şöyle rakibin kadrosuna bakalım önce. Rakibin kadrosunu beğendim. Çok iş yapacağını düşünmüyorum. İlk golü de yiyeceğiz bu arada, size söyleyeyim. İlk golü biz yiyeceğiz. Her zaman bu böyle olur. Bütün challenge'larda, bütün maçlarda, video dışındaki bütün maçlarımda da ilk golü ben yerim. Sonra iki, üç, beş tane atarız artık, kaç tane atarsak. O yüzden ilk golü yedim diye üzülmeyin arkadaşlar. Şimdiden size söyleyeyim. E, form durumlarımıza baktığımızda sağ ayaklı bombacılarımızın avantajı var. Sağ ayaklı bombacılarımızın form durumu daha iyi. Messi'nin form durumu düze bakıyor. Bakalım form durumlarında sağ ayaklılar önde ama maç içerisinde de göreceğiz. Maça git diyelim bakalım. Bu arada son üç videodur üstümde aynı tişört var. <laughs> Her gün aynı şeyi mi giyiyorsun demeyin. Bu videoların hepsini ard arda çekiyorum. Bir kere oturdum, biraz enerjimi topladım. Biraz rahatsız gibiyim çünkü. Biraz enerjimi topladım. Enerjimi toplamışken birkaç video birden çekeyim. Daha sonra tekrar enerjim olmazsa video çekemiyorum diye hepsini ard arda çekiyorum şu an.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Tişörtümü de değiştirmedim hiç vallahi. Aynı tişört duruyor videolardır. Farklı günlerde gözüksün diye de uğraşmadım tişört değiştireyim diye. Artık idare edersiniz beni böyle.
Evet, rakibimiz başlıyor. Sağ ayaklılar versus sol ayaklılar challenge'ımız başladı böylece. Bakalım hangi ekip kazanacak? Acaba iki ekip de kazanamayacak mı yoksa? <laughs> Şimdi bu arada e, sadece bomba şutlar mı sayılıyor? Sadece bom e, yani sadece bomba şut çekelim değil mi? Aynen ya. Sadece bomba şut çekelim. Saka. Saka aldı şimdi. Saka çekti. Saka vurdu. Direkten döndü. Saka sol ayaklı bombacıları öne geçiren golü atamadı. Çok net pozisyonda. Çok. Çok net pozisyonda yani. Şimdi Saka yine aldı. Saka bir daha denedi. Oliver Kahn bu sefer basit bir şut. Az önceki şut daha güzeldi. Bu şut basitti. Şimdi yine Saka aldı topu. Saka Burak'ı gördü. Burak. Burak ayağından çok açtı topu. Thuram, senin orada ne işin var Thuram? Thuram hücuma kadar çıkmış ya. O da bomba atmaya mı çıktı? Ne yaptı? Vallahi adam güzel geçti de Rodri aldı topu. Tamam şimdi Saka, Messi. Messi Burak'a döndük. Burak Mbappe'yi görmek istiyoruz. Mbappe. Mbappe. Mbappe şimdi şuradan sağ ayaklıları öne geçirebilir mi? Mbappe çok güzel bir şut ama yandan dışarıya çıkıyor. Şu an sol ayaklılar da sağ ayaklılar da kaleye bastırıyor ama henüz golü bulan olmadı. Bakalım. Vallahi maça güzel başladık. Arda arda bombaları sıralıyoruz. Daha on altıncı dakikada üçüncü bombamız oldu bu ama vallahi golü bulamadılar daha. Şöyle Oliver Kahn aldı. Oliver Kahn'dan Seedorf'a, Seedorf'tan Mbappe'ye, Mbappe'den Burak'a. Burak bomboş kaldı orada Burak. Burak da çekip vuracağız. Burak. Burak Yılmaz kaleciden dönüyor ama Messi ile vuruyoruz. Tabii ki bu gol sayılmıyor. Sadece bombaları sayıyoruz. Sadece bomba şutları sayıyoruz arkadaşlar. Yani sol ayaklıları şu an öne geçirmemiş olduk. Sadece bir skor olarak öne geçtik. Bu da bir şey. Bu da bir şey. Yani maçı kazanmaya dair en azından bir hamle yapmış olduk. Şöyle Mbappe ile Burak'a attık. Burak az önce çok net bir fırsattan yararlanamadı. Şimdi Burak. Burak bir bomba şut.
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Bu nasıl bir bombaydı? Bu nasıl bir bombaydı? El bombası mıydı? Bu neydi? El freni miydi? El bombasını geçtim. El freniydi resmen ya. <laughs> Hayatımda gördüğüm en kötü bomba şut oldu bu. Rodri Seedorf'a geçmedi. Rodri aldı şimdi. Messi, Saka. Saka orada müsait pozisyonda. Saka dışarıda. Ya çok güzel ayarladım şutu. Çok güzel ayarladık şutu ama Saka atamadı bunu da. Pozisyonlar Messi'ye gelseydi belki gole çevirmişti. Şöyle Seedorf pasın geçse orada Saka'dan bir şut daha yakalayacaktık.
There will be one minute added time.
Mbappe. Mbappe çok uzaklardan Mbappe. Oliver Kahn.
Aha. Bir türlü golü bulamadık ilk yarıda. Sol ayaklılar ve sağ ayaklılar şu anda eşit şekilde ilerliyor. Henüz bir gol gelmedi iki taraftan da. Yani Messi'den bir gol geldi ama bomba şutla gelmediği için onu sayamıyoruz maalesef. Evet, Burak Yılmaz'la ikinci yarıya başlıyoruz. Bakalım ikinci yarıda artık bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Saka Messi attı, Messi. Messi ile bir şut bulabilir miyiz? Şimdi oralardan bomba. Messi. Yani açımız biraz kötüydü. Fazla zorlamak istedim. Ne olacağı belli olmuyor çünkü belki akrobatik bir gol de bulabilirdik. Şöyle Saka şaka gibi hareket yaptım vallahi yani. O topu oraya atmak nereden aklına esti? Gerçekten yani Messi'nin nasıl oraya gidebileceğini düşündün? Aklından ne geçti? Hayret, hayret. Diyecek bir şey bulamıyorum. Kounde ile aldık şimdi Messi. Messi, Saka'yı düşündük. Saka'ya geçti mi? Geçti. Saka ilerliyor. Saka, Messi'yi gördük. Messi şöyle çok uzaklardan ama ya. Bayağı uzaktan oldu bu. Bu bayağı uzaktan oldu. Maldini ile indirelim. Alamadık. Van Dijk aldı şimdi. Maldini, Mbappe. Mbappe'den Burak'a geçmedi. Mbappe, Saka, Saka, Messi'ye. Ya Messi ile de atmak istiyorum. Messi ile de atmak istiyorum. O yüzden biraz pozisyon harcadık. Yoksa Saka ile orada şut çekme fırsatımız olurdu. Kounde ile alıyoruz. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Kounde varsa sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi Seedorf yükseldi orada. Ya çok bedava gol yedik ya. Çok bedava gol yedik. bir bir oldu. Rakip bak bir kere gelmedi kaleye. Bir tane şut çektiğini ben hatırlamıyorum. Kornerden basit şekilde yedik. Seedorf, Seedorf, Burak. Saka, Mbappe, Burak. Burak, Burak. Burak'tan bir bomba şut geldi de yani. Bomba atmak istedik, atamadık ama güzel bir şut oldu. Direkten döndü. Keşke gol olsaydı. Bu da haneye yazılır mıydı bilmiyorum ama en azından öne geçerdik. Şimdi Seedorf, Saka. Saka oradan nasıl bomba atacaksın ki ters ayağın. Burak. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz direkten döndü. Yeter artık. Messi. Messi. Ya orada Mbappe ile çekemezdim çünkü bomba atamazdı. Ayak tersteydi. Yani kaleye cephesi tersteydi. Messi. Messi. Messi çok basit şut çektin ya. Messi, Saka. Saka aldık Saka'yla. Burak. Messi attı şimdi Messi. Messi ilerliyor. Messi. Şuradan çekelim. Messi. Messi. Ya biraz arkaya dönük vurdu. Basit vurdu yine. Messi'den gelen şutlar şu ana kadar etkisizdi.
Saka aldı mı topu? Saka aldı Mbappe'ye. Mbappe. Offside'da Mbappe. Çok şanssızlık ya arkadaşlar. Bak çok güzel şutlar çekmedik mi yani? Çok gol olabilecek şutlar çekmedik mi? Kötü şutlar çektik tamam ama çok güzel şutlar da çektik. Hala golü bulamadık. Şimdi Messi'ye geçmedi. Saka aldı orada. Saka. Sak, Saka vurma. Vurma. Yani orada rakiple ikili mücadeleye girince benim de biraz nevrim döndü. Topu kaybedecek mi kaybetmeyecek mi diye. Ah be Messi şu pasını aktarsan Saka'ya, Saka bomboş kalıyordu. Şimdi Burak. Burak'la deneyeceğiz. Burak Yılmaz. Oliver Kahn.
Two added minutes has been indicated.
Yine basit bir şut oldu. Yine basit bir şut oldu. Artık son şansımız olabilir. Belki topu biz indirirsek ama topu da biz indiremedik artık. Maalesef gol yemezsek maç bir bir bitecek anca. Gol yersek de yenileceğiz şanssız bir şekilde. Yani maç bir bir bitti. Bomba Challenge'ın ilk maçı bir bir bitiyor ve maalesef bu bir bir sonucunda sol ayaklı bombacılarımız da sağ ayaklı bombacılarımız da başarılı olamadılar. Gol atamadılar. Normalde ikinci maçı oynamayacaktım ama şimdi iki ekipten birinin kazanması gerektiği için mecbur bir maça daha gireceğiz.
A quick reminder today that smokers shown on this map. Thank you for your cooperation.
Umarım sol ayaklar ya da sağ ayaklar artık diğer maçta bir gol bulur, eşitliği bozarlar diyorum ve diğer maçımıza geçelim. Rakibimiz geldi. Rakibimiz Beşiktaş, kolektif gücü üç bin doksan bir ama acaba kolektif güç hilesi, momentum hilesi yapıyor olabilir mi? Gerçekten kolektif gücü bu kadar düşük mü merak ettim şimdi. Yani kolektif güç hilesi yapıyormuş. Gerek var mı momentum hilesi bilmiyorum. Bakalım rakibin işine yarayacak mı bu yaptığı? <laughs> Göreceğiz. Evet, ikinci maçımıza da başladık şöyle. Haydi bakalım bu maçta golleri bulalım artık ya bomba şutlarla. Şöyle Saka'ya attık. Saka'yla maçın ilk şutu geliyor Saka. Maalesef Seaman rahat bir şekilde aldı topu. Yine maçın ilk bomba şutundan da golle ayrılamıyoruz. Biraz basit bir şut oldu. Artık e, artık bu maçta birinin eşitliği bozması lazım. Bozamazlarsa da artık kim daha çok puan aldıysa onlar kazandı diyeceğiz ya. Ama bozacaklarını, eşitliği bozacaklarını düşünüyorum. Şöyle olabilir. Yani sol ayaklılardan da bir gol, sağ ayaklılardan da bir gol gelirse yine eşitlik bozulmayabilir. O zaman da kim maçın adamı seçilirse ona göre karar veririz. Şöyle Messi, Saka'yı bulduk. Saka, Mbappe, Burak Yılmaz biraz terse koştun. Oradan bomba çekemezsin. Sağ ayaklı olduğun için. Oradan anca Messi'ye atabilirdik. Messi ile çekebilirdik. Şimdi Kunde, ya top verecek adam yok. Saka, Saka. Yine çok basit şut oldu Saka. Mbappe alabildin mi onu? Mbappe aldı. Mbappe, Mbappe golü buluyor mu? Bulamadı Mbappe. Burak. Burak dışarı çevirdi. Yani oradan vurmak istemedim. Bomba şut atmak istedim ama pası atamadık orada. Messi, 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 Messi. Sol ayaklıları öne geçiren golü atıyor Messi. Sonunda bir gol buluyoruz be. Lionel Messi sol ayaklı bombacıları öne geçiriyor.
Bakalım sağ ayaklı oyuncularımız Messi'ye cevabını verebilecek mi? Biz de burada izleyebilecekler mi merak ediyorum. Şimdi şöyle Seedorf'la aldık topu. Hücuma çıkıyoruz. Mbappe. Mbappe. Burak koştu orada. Burak aşağı döndü. Seedorf'a. Seedorf Mbappe'yi düşün. Oo, Seedorf'tan mükemmel çalım. Seedorf'tan mükemmel hareket. Messi de bunun üstüne bir bomba daha yollar mı? Yollayamadık. Valla Seedorf'un hareketine şaşırmaktan orada pozisyonu kaçırdım. Ya var ya. Burak aldın mı topu? Helal Burak. Adamsın Burak. Ya yapma işte şunu ya. Yapma şunu ya. <laughs> Ya Burak bomboş kalmıştı orada. Bombasını gönderecekti ama maalesef rakip engel oldu. Şimdi şöyle pas organizasyonuyla bir bomba bulabilir miyiz? Önünü kapatacaklarını düşünüyorum ama offside mı? Yani yanlış adam attık orada. Burak'a dönmek istedik. Mbappe'ye attık. Neyse. Zaten orada Burak'a atsak da önünü kapatacaklardı. Yani zordu orada şut çekme pozisyonu bulmamız. Van Dijk, Seedorf, Seedorf, Saka, Burak Yılmaz. Burak, Mbappe'yi gördük mü? Gördük Mbappe'yi. Mbappe, Mbappe çok güzel mücadele etti. Mbappe yerden bombayı gönderiyor. Ve Mbappe eşitliyor şimdi durumu. Sol ayaklarla sağ ayaklar bir bir oluyor tekrardan. Yani biraz basit bir bomba oldu ama sonuçta bu da bomba bir goldü. Bomba şutla atılan bir goldü her ne kadar yerden gitse de. O yüzden durumu eşitlediğini söyleyebiliriz. Golün güzelliğine gelirseniz tabii ki de Messi'nin golü daha güzeldi. Orada nasıl topu aldı ya rakip? Vallahi çok arkada değil miydi? İlk yarı böyle bitiyor. iki sıfır bitiyor. Arkadaşlar bu arada hala videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi lütfen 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 unutmayın diyorum. Üstüne basa basa söylüyorum. Benim için çok önemli gerçekten. Videolarımızın ön plana çıkması ve daha fazla izlenmesi için benim için beğenileriniz gerçekten çok değerli. Bütün videolar çok güzel bu arada. Zaten kanalıma girin. Şu son altı yedi videomu özellikle açtığınızda editleri falan da çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Saka'yla vurduk şimdi. Saka yine direkten döndü. Ya Saka sen direğe aşıksın resmen ha. Saka, Saka ile bir bomba geçmedi. Mbappe ile bir bomba. Mbappe. Mbappe sağ ayakları öne geçiriyor şimdi. Geriden geldiler ve öne geçiyorlar. Mbappe'nin iki golüyle sağ ayaklı bombacılar önde. Neyse ben hatırlatmama devam edeyim bu güzel golle beraber. Takımı da en sadık oyuncularla bir ilk on bir kurmuştuk ve bir klasman maçı oynamıştık. O video kısa film tadında harika bir videoydu. Gerçekten çok çok beğeneceğiniz bir video. Ben kendim de defalarca izlediğim bir video yani. Çok seviyorum. Çok güzel edit yapmışım. Helal olsun bana diyorum.
Şimdi <laughs> övünmek gibi olmasın. Videonun başlangıcı, girişi, gelişmesi gerçekten başlı başına çok güzel. Orada da takımına en sadık oyuncular vardı. Mesela Totti bunlardan birisi, hepinizin bildiği üzere Roma'ya çok sadık bir oyuncuydu. Rakip de oyunu bıraktı. Biz bunları anlatırken. Hazır videomuz o zaman bitmişken o videoları da sizi böylelikle <laughs> yönlendirmiş olurum. Sağ ayaklı bombacılarımız challenge'ı kazandı böylece. Rakibin oyunu bırakmasıyla sol ayaklıların geri dönme şansı kalmadı. Ve sağ ayaklı bombacılarımız challenge'ı kazanıyor. Ve Mbappe ve Burak Yılmaz'ı tebrik ediyoruz biz de. Messi ile Bukayo Saka kaybettiler ama başka bir challenge'da belki ikinci kapışmayı da yaparız. Saka ile Messi intikam almak için geri dönebilirler. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz beğeni atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Dediğim videoları da şu anda geçip onları da izleyebilirsiniz. Onlar da gerçekten çok güzel videolar. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.